İyi akşamlar sevgili kova burçları ve yükseleni kova burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Burada sanki ben e, bir süredir bir süredir böyle keyifsiz olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Ama inşallah bugünler yakın zaman içerisinde geçecek diyorum ve inşallah öyle de olacak Allah'ın izniyle. <clears throat> Yarından itibaren e, Aslan Burcu Güneş'te ya da yeni ay Aslan Burcu'nda yarından itibaren, yani yarın, yarın ayın yirmi sekizinden itibaren sanki bu üzerinizdeki durgunluk ve keyifsizlikten kurtulacaksınız. Hatta şurada birinin elini açmış oldu der gibi şükür duasını şükür duası ettiğini görüyorum. Şöyle ki arkadaşlar, e, sanki birilerinin kulağı telefonda ya da bir haberde bir yerlerden bir şeyler beklediğini görüyorum. Sanki böyle birilerinin dönmesi ya da birilerinin araması gibi. Uzun süredir beklediğiniz bir haber var ise yarından itibaren inşallah aniden o haber kapınızı çalabilir diyorum ve buna şükrediyor olabilirsiniz. Ve e, epeydir sanki böyle elinizden bir şey gelmiyor. Sanki böyle hep beklemek zorunda kaldığınız bir şeyler var ise o beklediğiniz şey bir anda hayrınıza sürpriz bir gelişmeyle kapınızı çalabilir arkadaşlar. Yani diyorum ki her neyse bu beklediğiniz şeyler sizin hayrınıza dönecek, hem de sürpriz bir şekilde dönecek. İnşallah bunlar da sizi çok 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 mutlu edecek diyorum. Bir de bakın burada bir sürü yol var. Kısa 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 yollar ama hepsi kapalı. Bir süredir ilerlemeyen, hep aynı noktada sayıp duran her ne var ise bütün hayatınızın tüm konularla ilgili sanki böyle bir hareketlilik, bu kapalı gibi olduğunu zannettiğiniz, kapalı gibi duran bütün kapılar, kapalı gibi duran bütün yollar Allah'ın izniyle inşallah yarından itibaren sanki bir anda böyle açıldığını görüyorum. Bir anda olacak bakın.
Görüyorsunuz. Burada da açılışı görüyorsunuz. Yine söylüyorum. Bu epeydir duruyor, hep yerinde sayıyor dediğiniz her ne var ise ciddi bir şekilde ilerleme. E harfli birinin sanki yoldan beklediği bir haber ama işle alakalı büyük bir ihtimalle bir anda geliyor haber, kendisi de yola çıkıyor. Yani bakın yol ağzında araba çıkmış, yolculuk demektir. Uçak aynı zamanda yolculuk. Gerek gezme amaçlı, gerek işiniz gereği ya da yine söylüyorum hani bu bir yol değil de hareketlenmek, hani kapalı olan her şeyinizin bir anda açıldığı anlamında söylüyorum. Sanki böyle bütün belirsizlik, bütün belirsizlikler artık ortadan kalkıyor ve netlik kazanıyor inşallah. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Burada boynu bükük bir adam var. Ailevi bir sorunu var sanki. Ailevi bir sorun. Ee, M harfi diyor. Ailevi bir sorun. Bazılarının sanki ailevi çözemediği bir sorun ya da durduk yere araya hani böyle bir şeytanlık girip birileri girip küslük olan iki kardeş arasında, iki amca çocuğu olabilir, anneyle baba arasında da olabilir. Epeydir, epeydir. E, her neyse bu arayı açan o küslüklerin de ortadan yakın bir zaman içerisinde kalkacağını söyleyebilirim arkadaşlar. İnşallah. Allah'ım hakkınıza hayırlı olan şeyleri nasip, e, nasip etsin. Yani e, önümüzdeki günlerde şans sizden yana. Her ne var ise gerek arkadaş gerek e, aile, bütün sorunlar, problemler, aradaki o kırgınlıklar kalkıyor ve problemlerin bir anda çözüldüğünü görüyorum. Hemen bakın yine bir haber, kuş haber havaya kalkmış, böyle sanki aniden kapınızı çalabilir. Güzel haberler bir anda sizlere gelebilir. Birilerinin böyle en tepeye çıkmak gibi hayalleri var. Yani yükselmek gibi hayalleri var. Yine söylüyorum, hayatınızda her neyse o yerinde sayan, işle alakalı, aşkla alakalı, aile hayatınızla alakalı bir anda bir canlanma, bir anda bir renklenme, böyle bir hareketlenmeler var. İnşallah aydınlığa kavuşuyorsunuz. Aşk hayatınızda da güzel gelişmeler var. Onu da söyleyeyim. Karşılıklı birilerinin oturup yani küslükler bitiyor. Aşıklar kavuşuyor. Yeni yeni gelişmeler, yeni yeni hayatına kimse olmayanlar aşka küsüp artık aşık olmam, sevmem diyenleri de yepyeni ayaklarını yerden kesecek büyük aşklar da çıkabilir arkadaşlar.
Bir anda böyle şu kötü giden enerjiniz, bakın böyle ruh haliniz kararmış, içiniz kararmış ya. Yarından itibaren inşallah her şey açılıyor. Böyle sürpriz gelişmeler, bir anda şansınızın, bahtınızın açıldığını, kırgınlıklar, küskünlükler gerek aşk gerek ailede her ne var ise bitiyor. O hayatınızda hep beklemede kalan, onca çabanıza, mücadelenize rağmen hep aksamada giden, hep beklemede kalan ne var ise inşallah hareketleniyorsunuz. Bazılarının da yükselme, bulunduğu yerde yükselme, bazılarının başka kapılarda arayış içerisinde olduğunu da görüyorum. Bir anda beklediğiniz kapılardan ya da o yükseliş, bulunduğunuz yerde yükseliş, bir anda beklentileriniz gerçekleşebilir. Yarından sonra gerçekten ee, çok güzel bir sürece giriyorsunuz. Öyle diyeyim. Yeni yeni insanlarla tart- tanışabilirsiniz. Yeni yeni insanlarla o hayatınıza gelen, giren yeni insanlar gerek aşk gerek mutluluk getirebilir size. Ya da böyle bir anda hani dostluk oluşup size sahiplenip bir anda böyle yeni kapılar açabilir. Bir işinize destek olabilir. İyi bir konumdadır. Bir anda bambaşka bir e, hani size fırsat sunabilir gibi de şeylerle. Yani böyle bu dönem resmen başınıza talih kuşu konabilir. Öyle söyleyeyim. Ev hayatınızda da böyle o kırgınlıklar, küskünlükler, kargaşalar tamamen bitecek. Yarından itibaren inşallah bazılarının çocuk isteği, çocuk beklentisi var. İnşallah ikiz olma ihtimali yüksek. Eğer ki tedaviyle ise ya da belki de bir anda ailede vardır. İkisi olabilir. Çocuk hayalleri bir anda gerçekleşebilir. Ölüm bitiş demektir. Tüm acılar, sorunlar Allah'ın izniyle bitiyor arkadaşlar. Artık Allah'ın izniyle sanki böyle acılar dinip hedeflerinize ulaşıyorsunuz ki sizler de hep en iyi yerleri hedefliyorsunuz. İnşallah bir epeydir durağan giden o hayatınız, her anlamda bir şeyler durağan gidiyor diye artık açılıyor. Kısmetiniz dolu dolu dolu, sizlere resmen bolluk, bereket, şans geliyor. Böyle bir şey, böyle güzel bir sürece giriyorsunuz. İnşallah Allah'ın izniyle. Siz inançlı insanlarsınız. İnşallah resmen çevrenize dikkatleri üzerinize çekecek kadar, aslında Allah'ın adaleti yerini buluyor. Çekecek kadar böyle gerek parayla gerek işsel, aşksal her anlamda böyle gerçekten çok güzel bir döneme giriyorsunuz ve parmakla göstermelik olabilirsiniz arkadaşlar.
Bir de bu güneşin Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte yani yarın ee, bir anda böyle yollar açılabilir. Gezme amaçlı olabilir. Ee, işiniz gereği seyahat, hani hem iş hem seyahat olabilir bilmiyorum ama yollarınızın da açıldığını görüyorum. Bir de ailevi, aileyle kırgınlıklar ortadan kalkacak. Özlemler artık bitiyor, hasret bitiyor ve kavuşmalar görünüyor. Kazançlı, kazanç anlamında, kazanç parasal anlamda da çok daha iyi, bereketli bir döneme giriyorsunuz. İnşallah kurban olduğum Allah gönlünüze göre versin arkadaşlar. Hakkınızda her şeyin hayırlısını nasip etsin. Yani edilen dualar artık kabul oluyor diyorum. Allah'ım sebep versin. Kurban olduğum Allah'ım kimseyi çaresiz bırakmasın. Çare olsun Rabbim inşallah işinizi gücünüzü rast getirsin diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.